Joint venture company between Aselsan and Altınay.
DASAL ve Altınay Savunma Grubu ailesi olarak SAHA Expo iki bin yirmi dörde katılmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. E, bu sene fuarda tüm ürün e, grubumuzu e, sergiliyoruz. E, bunun yanı sıra fuarda ilk defa sergilediğimiz e, Falcon ailesinin bomba atar e, faydalı yüküyle entegre edilmiş olan halini e, sergiliyoruz. E, altında kırk milimetre e, çapında altılı tamburalı bomba atar sistemi olan e, bir e, silahımız mevcut. Ve bu faydalı yüküyle e, yarım saate kadar altı kilometrelik bir e, yarıçap içerisinde görev yapabilmekte. Bunun yanı sıra e, amiral gemimiz olan Kargo yetmiş beş isimli ürünümüz, keşif gözlem amacıyla kullandığımız Kırlangıç isimli ürünümüz ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmiş olan e, Kamikaze e, ürünümüz Peregrin X dört M e, ürünümüzü de burada yine sergilemiş bulunmaktayız. X dört M ailesinin bir sonraki jenerasyonu olan X dört L e, ismini verdiğimiz ve e, daha fazla gelişmiş kapasiteye sahip olan bir nokta bir kilogramlık faydalı yük e, ki bu durumda e, mühimmat oluyor bu ve e, gelişmiş bir bataryasıyla yirmi dakikaya kadar e, uçuş performansı sunan, e, dediğim gibi bir nokta bir kiloluk e, mühimmat taşıma kapasitesine sahip olan, e, low light kamera sistemiyle gece de görev icra edebilen bir sisteme sahip. Fuarın ilk gününden itibaren e, yoğun bilgiyle karşılaştık. Özellikle yurt dışındaki yabancı askeri heyetlerden. E, sahaya katılmaktan dolayı çok mutluyuz. Önümüzdeki senelerde de e, katılacağız. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.